Merhaba değerli izleyenler. Kızlar Soruyor'un anketlerine bayılıyorum. Yıl biterken iki bin yirmi biri değerlendirdiler. Ünlüler dünyasında, magazin dünyasında, televizyonlarda, sosyal medyada, sinemada, müzikte ne oluyor ne bitiyor? En iyiler kim? Kızlar Soruyor'un üyeleri seçti, ziyaretçileri seçti. Her sene olduğu gibi bu sene de tam isabet. Altıncısı yapıldı bu anketlerin bu yıl ve geçtiğimiz günlerde bir basın bülteniyle, duyuruyla açıkladılar. Bana da geldi basın bülteni. Şöyle bir baktım. Hakikaten tam on ikiden vuruş. Kızlar Soruyor'un üyeleri o kadar başarılı ki her konuda sosyal etkileşim ve topluluk platformu Kızlar Soruyor'un üyeleri ne derlerse doğru çıkıyor, biliyor musunuz? Ne derlerse bu anketlerdeki başarıları da ondan. E, müthiş bir e, buluş zaten KizlarSoruyor platformunun hayata geçirilmesi. Sadece Türkiye'de değil, e, Amerika'da da biliyorsunuz KizlarSoruyor İngilizcesi yayında. Bildiğim kadarıyla başka ülkelerde de var ve kurulmak üzere hazırlıklar da sürüyor. Şimdi anket sonuçlarına geçelim. Ha, kaç kişi oy kullandı? Yüz binlerce insan oy kullandı. Yüz binlerce insan oy kullandı. Onu da söylemiş olayım. dört yüz on bin dört yüz on dört kişi oy kullandı. Vay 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 vay. Küçük bir şehir Anadolu'da. KizlarSoruyor yılın en iyi dizi çifti. Cemre Baysel, Aytaçşaşmaz. Yok böyle bir aşk. Yok böyle bir çift. Yok böyle bir sevgili. O kadar yakışıyorlar ki birbirlerine. Hem dizide oynarken başrol olarak çok yakışıyorlardı, hem de sevgili olarak. Ve o kadar temizler ki, o kadar dürüstler ki. Sevgili olduklarını gizlemediler, biliyor musunuz? Hemencecik açıkladılar. Hemencecik sevgili olduklarını deklare ettiler. İzleyenleri, diziyi izleyenleri gerçek bir çift oldukları yönünde inandırdılar. İnsanlar fikir yürüttü. Ya bunlar hakikaten sahiden galiba birbirlerine aşıklar yani diye ve gerçekten de öyle oldukları ortaya çıktı. Gönüllere taht kurdular. Bunlar, bu çift o kadar güzel. Cemre Baysel daha, daha hayatın başında, yirmi yirmi bir yaşında, daha yeni oyuncu ama of, sanki yıllardır oyunculuk yapıyormuş gibi. Aytaçşaşmaz da öyle. Son derece genç, son derece daha yeni, taze. Ancak o kadar usta oynuyor ki. Çok beğeniyorum Aytaç Şaşmaz'ı da. Cemre Baysel ve Aytaçşaşmaz yılın en iyi dizi çifti. Kimleri kimleri geçtiler. Benim favorim her sene, <laughs> son birkaç senedir Hande Erçel ile Kerem Bürsin'di. Ancak Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz e, hem çok sempatik hem çok daha yolun başında ama çok başarılı olmaları e, onlara çok artı puan getirdi ve yılın çifti bir sürü rakipleri olmasına rağmen onlar seçildi. Yılın en iyi dizi çifti kimleri tahtından etti demiş e, KizlarSoruyor. İkili dizileri final yapmış olmasına rağmen hem geçen senenin favori çifti Hande Erçel ve Kerem Bürsin söylediğim tahtından etti. Oyların yüzde kırk üçünü aldı. Bu çok önemli bir rakam. yüz oyun kırk üçünü, yüzde kırk üçünü aldı. Ee, Ayça Ayşin Turan ve Alp, Nav- Alp Navruz'u da çift olarak geçtiler. Ada Masalı'nda oynayanları. E, Baht oyununun yıldızları Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz. Toplamda üç yüz altmış üç bin üç yüz kırk dokuz kişinin oy kullandığı bu anketin bu ayağında yüz otuz bir bin yüz doksan kadın, kırk bin yedi yüz yirmi dokuz erkek oyuyla. Toplam yüz yetmiş bir bin oy. Vay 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 vay. Açık ara, çok açık ara. Ee, KizlarSoruyor en iyi kadın oyuncusu Ayça Ayşin Turan. Ayça Ayşin Turan en iyi kadın oyuncu seçildi. Ee, güzelliğiyle de, güzelliğiyle de çok öne çıkan bir isim. Yeteneğiyle zaten kalplere taht kuran bir isim. Her oynadığı karakteri bize sevdiriyordu ve oyunculuğu çok sahici. Çok sahici. Ayça Ayşin Turan'ın en iyi oyuncu, iki bin yirmi bir yılının en iyi kadın oyuncusu seçildi. Bakın kimleri geçti? Burcu Biricik'i geçti. Pınar Deniz'i, Pınar Deniz benim e, favorilerimden, yeni yeteneklerden. Melis Sezen'i geçti. Eda Ece müthiş bir oyuncu. Eda Ece, Eda Ece'yi de geçti. Merve Dizdar, of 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 of. Merve Dizdar'ı da geçti. Miray, bunların hepsi Miray Daner. Bunların hepsi dev oyuncular. Hepsi dizilerde akşamları büyük bir ilgiyle, beğeniyle izlediğimiz dev oyuncular. Ee, ve Ayça Ayşin Turan kaç oy aldı? Toplamda on bir bin kişi oy kullanmış yaklaşık. Ee, sekiz bin altı yüz yetmiş altı oy aldı. yüzde yetmiş dokuz çok önemli bir rakam. Çok büyük bir rakam. Ayça Ayşin Turan bu kadar güçlü rakipleri olduğu, güçlü rakiplerinin bulunduğu ankette açık ara, açık ara yılın en iyi kadın oyuncusu. Yılın en iyi erkek oyuncusu Alpnavruz. Ne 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 ne. Alpnavruz. E, canlandırdığı karakterin kişiliği dizideki hayatının gerçek olduğuna izleyici, izleyiciye inandıran, yardıma ihtiyacım var dese ekrana elimizi sokturacak izleyicileri her bölüm peşinden koşturan iki bin yirmi birin en iyi, ne güzel yazmışsınız KizlarSoruyor basın bültenini.
Reytinglerde zirvede yer alan bir oyuncu alpnavruz ve hakikaten Adamasalı dizisini taşıdı partneriyle birlikte. Partneriyle birlikte çok öne çıktı. Ayça Ayşin Turan'la ikisi de hem yılın erkek oyuncusu hem yılın bayan oyuncusu seçildiler ve aynı zamanda onlar başından beri sevgiliydiler. Sevgili oldukları o kadar çok yazıldı, iddia edildi, söylendi ki en sonunda alpnavruz arkadaşız, iyi arkadaşız, görüşüyoruz filan falan diyerek şimdi yeni bir şeye evrildik filan diyerek ilişkiyi kabul etmek zorunda kaldı. Ayça Ayşin Turan ve alpnavruz birbirlerine çok yakışıyorlar. Aynı zamanda onlar mesleklerinde oynadıkları dizilerdeki karakterleriyle de öne çıkan isimler. Yılın en iyi dizisi Yargı, Kanal D'de yayınlanan Yargı. Genç yaşlı demeden herkese ekran başına kitleyen bir dizi, Yargı dizisi ve hem ağlatıp hem güldüren e, yılın en iyi televizyon dizisi olmaya başından beri aday ve sonunda da KizlarSoruyor gibi önemli bir platformun, önemli bir yarışmanın, önemli bir anketin zirvesine yerleşmeyi başaran bir dizi oldu ve e, kullanılan oyların yüzde yirmi altısını aldı. yüzde yirmisini aldı. Yasak Elma'yı iki puan farkla geçti. Yasak Elma yüzde yirmi dört oy aldı. Gönül Dağı'nı geçti. Kardeşlerimi ge-, geçti. Teşkilat gibi bir benim favorilerimden Teşkilat. Çok severek izlediğim bir dizi ama Yargı daha iyi tabii. Ve Camdaki Kızı da geçti. Görüyor musunuz dizinin, Yargı'nın başarısını, büyüklerini? En iyi online dizi Saygı, bir Ercüment Çözer dizisi. BluTV'de oynuyor biliyorsunuz. Yılın en iyi online dizisi e, KizlarSoruyor anketinde hakkı olan bir birinciliği aldı. Hikayesiyle keşke ben de kahramanlarından biri ol-, olsaydım dedirten iki yüz yirmi, iki bin yirmi bir yılının en iyi online dizisi BluTV'de oynayan ve oyların yüzde otuz üçünü alan bir Ercüment Çözer dizisi Saygı. Saygı kazandı. KizlarSoruyor yılın en iyi şarkısı Edis Martılar. Edis Martılar. Bazı hayranları, bazı fanları Edis'i Tarkan'la mukayese ediyor. Tarkan'ı geçer mi, geçti mi filan diye. Edis iyi bir şarkıcı, iyi bir, e, besteci, üretiyor, söz yazıyor, şarkı yazıyor. Ancak Tarkan'ı geçmesi şu anda mümkün değil. Edis'in Tarkan'ı geçebilmesi için, e, çok daha ince ince, çok daha ince ince çalışması lazım. Çok işine daha fazla emek göstermesi lazım. Daha fazla prensiplerine bağlı olması lazım. Ben Tarkan'ın çıkışından itibaren iyi tanıyan, ve y-, takip eden, bin dokuz yüz doksan iki doksan üç yılından itibaren tanıyan ve takip eden bir gazeteci olarak Tarkan'ın nereden nereye nasıl geldiğini çok iyi biliyorum. Edis iyi üretiyor ama henüz daha Tarkan'la mukayese edilecek kadar değil. Bu Martılar şarkısı zaten muhteşem. iki bin yirmi bir yılında herkesin dilindeydi. Edis'in Martılar'dan başka güzel şarkıları da var tabii. Sefo'nun Bilmem Mi şarkısı yüzde otuz yedi oy oranıyla ikinci KizlarSoruyor anketinde. Ee, Tuğba Yurt, Tuğba Yurt Benim O ve Ece Mumay Peri şarkıları da, e, diğer beğenilen şarkılar olmuş ama Edis Martılar yüzde otuz dokuz oyla zirveyi kaptı. Yılın en iyi YouTube fenomeni Barış Özcan. Barış Özcan yılın en iyi YouTuber'ı, iki bin yirmi bir yılının eğitimden bilime, teknolojiden oyuna birçok farklı alanda video içeriği üreten, her videosu trendler listesine girmeyi başaran, dünya ünlü YouTuber'lara fark atan, trend videolarının hastası olduğumuz Barış Özcan yüzde otuz üç oy ortalamasıyla çok önemli bir oy. Çok önemli bir oy. Barış, Barış Özcan, Meryem Can'ı gez-, geçmiş, Betül Çakmak'ı geçmiş, Ne oluyor, Ne Oluyor Yay'ı geçmiş, Merve Özkaynağı ve Tekno Seyir'i geçmiş. Hepsinin üzerinde Barış Özcan. Bravo Barış Özcan, tebrik ederim. Yılın en iyi Instagram fenomeni, fenomeni Aykut Elmas. Sosyal medyada her paylaşımı merak uyandıran, her paylaşımı merak, bu çok önemli. Sosyal medyada merak uyandırmak çok önemli. Yoksa dümdüz verirsiniz, kimse de sizi takip etmez, izlemez. Instagram'ın tapusunu verseler hakkıdır diyeceğimiz. Ne güzel yazmışsınız KizlarSoruyor basın bültenini. Markaların işbirliği yapmak için bin bir dil döktükleri, story ve reel, reelslerini kaçırmamak için bildirimlerini açtığımız iki bin yirminin en iyi Instagram fenomeni Aykut Elmas oldu. Helal olsun Aykut Elmas. Oynadığı skeçlerle özellikle diyor, takipçilerini oluşturan, takipçilerini skeçlerle oluşturan Aykut Elmas oyların yüzde otuzunu, çok önemli bir rakam, yüzde otuz üçünü almış. Onu takiben Elvin Levinler, Berk Keklik, Ala Tokal, Raşel Ers, Kiresepi, Damla Altun, Burak Altındağ. Burak Altındağ'ı da ben merak ediyordum be, ve izliyordum. Ama, e, Aykut Elmas en öne çıkan isim oldu. KizlarSoruyor en iyi TikTok fenomeni Yelizkorkmaz. Yelizkorkmaz oyların yüzde altmış altısını toplayarak, yüzde altmış altı demek genel geçer herkesin fikri demek. E, Ceren Morova'yı geçmiş, Ümran Avcı'yı geçmiş, Mert Sarıcı, Nursema Altuntaş, Melis Fis ve İbacı geçmiş. Hamza İbacı geçmiş. E, bu çok önemli bir şey. Yeliz Korkmaz'ın başarısı. En iyi sporcu da iki bin yirmi bir yılının en iyi sporcusu da Mete Gazoz tabii. Okçulukta ülkemize, e, altın madalya getiren Mete Gazoz büyük bir, e, başarı elde etti olimpiyatlarda ve kendisiyle gurur duyduk. Tabii ki çok değerli başka adaylarımız da vardı ama Mete Gazoz sildi süpürdü oyları ve, e, oyların yüzde kırk sekizini toplayarak Yılın sporcusu olmaya hak kazandı. Ee, elbette, elbette KizlarSoruyor, KizlarSoruyor platformunun yüz elli bin günlük paylaşım, yüzde altmış beşi on sekiz otuz dört, otuz dört yaş aralığında genç kuşak ve yüzde elli altısı kadın, yüzde kırk dördü erkek kullanıcı. Onların yaptıkları anket sonuçları Kızlar Soruyor'un bana göre, bana göre toplumun aynası. Magazinde, ünlüler dünyasında öyle nokta atışı yapıyorlar ki bu anketlerde. Bayılıyorum onlara. Kızlar Soruyor'un üyelerine. Bayılıyorum. Ben de boş zamanlarımda sık sık bir bileni olmaktan gurur duyduğum KizlarSoruyor platformuna sık sık giriyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Sevgiyle kalın, olur mu?